Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu Adana ve Mersin'deydi. Başbakanın kendisiyle ilgili eleştirilerine cevap verdi. Evet, gurbette doğdum ama gurbette doğanlar vatanın manasını herkesten iyi bilir dedi.
Yalancının mumu da, lambası da, ampulü de akşama kadar yatsıya kadar yanar.
Rakibi olan Erdoğan'a böyle tepki gösterdi ama Sayın Başbakanım diye hitap etti.
Ben yine Sayın Başbakanım diyorum çünkü benim devlet terbiyem bunu gerektiriyor.
En sert cevabını İstiklal Marşı başlığında verdi.
Yahu siz daha İstiklal Marşı'nı öğrenmeden ben onu anamın sütüyle beraber emdim.
Köşk turlarında çatı adayı için sıra Adana ve Mersin'deydi. Adana'da Murat Göğebakan'ın ailesine taziyede bulundu. Ekmeleddin İhsanoğlu sabah erken saatlerde başladı yoğun programına.
Az kaldı, dokuz günümüz kaldı. Lütfen sandığı bir dakika dahi boş bırakmamak lazım. Benim için anket on Ağustos'ta yapılacak ankettir. Sokaktan gelmedim. Ben zembille de gökten inmedim.
Gazeteciler Cemiyeti'ndeki toplantıda sorular rakibi Erdoğan'ın iddiaları, eleştirileriyle ilgiliydi.
Evet, Fetih'le Hamas arasındaki ilk ateşkesi ben sağladım.
Kahire'de doğmuş, otuz yaşında Türkiye'ye gelmiş.
Evet, gurbette doğdum ama gurbette doğanlar vatanın manasını herkesten daha iyi bilirler.
İhsanoğlu'nun en sert yanıtı ise İstiklal Marşı başlığındaydı.
Bu dörtlük Çanakkale Şehitleri şiirinden herhalde diyor. Yazıklar olsun. Senin profluğuna da yazıklar olsun.
Yahu siz daha İstiklal Marşı'nı öğrenmeden ben onu anamın sütüyle beraber emdim. Mehmet Akif Ersoy'un dünyada en çok sevdiği, en güvendiği arkadaşının oğluyum ben.
Seyhan Belediyesi'ndeki Mehmet Akif Ersoy salonunda böyle cevap verdi. Cemiyetteki basın toplantısında da uzun uzun anlattı o gün yaşananları. Neden İstiklal Marşı'na Çanakkale şehitleri dediğini.
Şimdi Akif merhum bu şüheda fışkıracak şüheda lafı daha çok Çanakkale için söylenen bir söz. Ben öyle yorumluyorum. Ben İstiklal Marşı'mı, Marşı'nı, Akif'in şiirleri anamın sütüyle emdim. O şiirdeki bütün kelimelerin altında imzamı atarım. Çünkü ben Türk oğlu Türk'üm.
Adana'dan Mersin'e geçti İhsanoğlu. Bu kez hedefinde sadece Erdoğan değil, Başbakan Yardımcısı Arınç da vardı.
Hanımlar diyor kahkaha atmasınlar diyor. Yani böyle şeylerle uğraşıyoruz. Hanımlar kahkaha atsın mı atmasın mı? Böyle kamuoyu bunlarla meşgul oluyor.
IŞİD denilen o terör çetesi hanımların yüksek topuk kullanmalarını yasaklamıştır. Bir taraftan kahkaha yasaklayacağız, bir taraftan yüksek topukları. İstanbul'da bütün gazetelerde tuhaf tuhaf suratlı insanlar cihad namazı kılıyorlar. Ya nereye götürüyoruz biz Türkiye'yi? Biz demek ki üçüncü dünyaya doğru ilerliyoruz.